Herkese merhaba. Bugünkü aracımız iki bin on yedi model bir C serisi. Bu aracın kendi ekranı üzerinde orijinal CarPlay sistemini aktif ettik. Sizlere şimdi nasıl çalıştığını göstermek istiyorum. Kabloyu takalım. iPhone telefonu kabloyu taktığımız zaman zaten otomatikman devreye giriyor.
iPhone üçe bağlandı.
Kilidi açalım. Şu anda Apple CarPlay sistemi devreye girdi. Tamamen aracın orijinal kendi sistemine kayıtlıdır. Hiçbir ilave CarPlay modülü bulunmuyor. Bu şekilde Google haritaları kullanalım. Bu tuşa bastığımda Siri devreye girecek. Hey Siri, beni Kadıköy'e götürür müsün?
Kadıköy için yol tarifi alınıyor.
Sizler de bu işlemleri yaptırmak isterseniz bize Mercedes Kodlama İstanbul sayfasından ulaşabilirsiniz.
Kadıköy işletmesi hedefi için yola çıkılıyor.